YECÜC VE MECÜC'ün insan ırkını ortadan kaldıracak, dünyaya devasa zarar verecek oldukları ve bütün düzeni bozacak bir ırk oldukları ilahi kitaplarda belirtilmiştir. YECÜC VE MECÜC ırkı o kadar çirkin, o kadar büyük türlerdir ki uyudukları zaman kulaklarının birini serer, ötekini de kendisine yorgan yapıp öyle yatarlar. Çocukluğumuzdan itibaren ismini duydukça ürperdiğimiz, onları düşündükçe kıyamet gününden daha çok korktuğumuz, KURAN-I KERİM'DE Enbiya suresinde sıkça adı geçen, kıyamet gününde ortaya çıkacak olan YECÜC VE MECÜC hakkında neler biliyorsunuz? Hazırsanız tüylerinizi ürperten videoya geçiyoruz. YECÜC VE MECÜC olarak bilinen bu tehlikeli ırklar yerin altında saklandığı bilinse de bu olay Hazreti Zülkarneyn peygamberle ilgilidir. Hazreti Zülkarneyn YECÜC VE MECÜC ırklarının yeryüzünde bozgunluk çıkararak vahşice insanları katlettiklerini öğrenir ve Hazreti Zülkarneyn YECÜC VE MECÜC ırkına savaş açarak onlarla uzun yıllar boyunca savaşmıştır. Bu savaştan galip gelen Zülkarneyn peygamber en sonunda onları yerin altındaki bir mahzene hapsederek YECÜC VE MECÜC ırkını cezalandırmıştır. Bir gün YECÜC VE MECÜC ırkının tüm engelleri aşıp yeryüzüne çıkmaları ise en büyük kıyamet alametlerinden birisi sayılır. Peygamberimiz ise bir hadisinde bu ırk için insanların ve şeytanların en kötülerinin bir araya gelerek oluşturdukları bir kavim olduğunu bir hadisinde bizlere bahsetmiştir. Bu ırkın çıkışı Mehdi'nin çıkışından ve İsa Mesih'in sahte Mesih Deccal'i öldürmesinden sonra gerçekleşeceği de söylenmektedir. YECÜC VE MECÜC Allah'ın kendilerine musallat edeceği bir tür ile vahşice helak olup kıyamet günü gerçekleşecektir. YECÜC VE MECÜC ırkı öylesine kalabalık, öylesine aç bir ırklardır ki ırmakların ve göllerin suyunu içerek tüketebilecek güce sahiptirler. Hepsi birden tek bir insanın ölümü gibi ölecekler. Öldüklerinde leşlerinin kaplamadığı bir karış yer bulunamayacak. Bunlara ne dağ dayanacak ne de demir. Peki neye benziyor bu YECÜC VE MECÜC? Bir insana mı yoksa hayalini kuramayacağımız bir varlığa mı? Edinilen bilgilere göre insana dair benzerliği bulunamayan bu varlıkların kulakları çok büyük, yüzleri yassı, gözleri küçük ve boyları kısadır.
YECÜC VE MECÜC'ün insan ırkını ortadan kaldıracak, dünyaya devasa zarar verecek oldukları ve bütün düzeni bozacak bir ırk oldukları ilahi kitaplarda belirtilmiştir. YECÜC VE MECÜC ırkı o kadar çirkin, o kadar büyüktürlerdir ki uyudukları zaman kulaklarının birini serer, ötekini de kendisine yorgan yapıp öyle yatarlar. Fil, yabani hayvan, deve ve domuz ne görürlerse yerler. Hatta onlardan birisi öldüğünde onu da yerler. Onların bir ucu Şam'da, bir ucu Horasan'da olacaktır. Doğu nehirlerinin tümünü ve Taberiye Gölü'nü de tamamen içeceklerdir. İlginç bilgiler arasında bazı İslam alimleri YECÜC VE MECÜC ırkının Çinliler olduğunu söylemekte. Sebebi ise sayılarının çok olmaları ve bir seddin arkasında yaşamalarındandır. Ama Peygamberimizin bu kavim hakkında bahsettiği sözlere baktığımızda hem insan hem de şeytan soyundan oluştukları ve de çıkamayacakları setin arkasında olmaları pek de Çinliler için uyuşmamaktadır. Kıyamet günü geldiğinde bu ırk hapsedildikleri yerin altından bir oyuk açarak dünyaya yayılacak ve bütün dünyayı alt üst edecektir. İlk hedefleri insan neslinin sonunu getirmektir. Toplu ölümler, acılar ve felaketler yaşandıktan sonra bu kavim şöyle diyecektir: İnsan neslinin sonunu getirdik, şimdi sıra diğerlerinde. Yaşadığımız bu çağda küçük kıyamet alametleri birer birer gerçekleşirken büyük kıyamet alametlerinin sırası hızla gelmektedir. Kıyamet yaklaşıyor. İnsan neslinin ciddi bir düşüş yaşayacağı bu alamet gerçekleştiğinde akıllarımıza acaba YECÜC VE MECÜC ırkı ortaya mı çıktı sorusunu getirecek. Bu ve bunun gibi gizemli, esrarengiz, gerçekleri saklanmış videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bu isteğinizi belli edebilirsiniz. Takipte kalın.